Çok sağ olun. Efendim, bir çaycı yiğit var aramızda. Oymadereli. Her zaman bana küsüyor ki gelmiyorsun, gitmiyorsun. Derdi ya niye? Ama işte sabah sekiz, akşam sekiz dokuz. Gerçekten e, benlikten, nefsimden Mevla'ya sınırım. Bunu benlik olarak söylemiyorum. Sabah sekiz, akşam sekiz dernekteyim. Bir tarafa ayrılmıyorum. Arkadaşlarım gidiyorlar. Belki yani fizik engelli olmasam belki ben de kaçacağım ama onun yüzünden bir tarafa kaçamıyorum. Beni bağışlasın. Hüseyin abim aramızda. Abi hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Gelmiyorsun diye bana sitem ediyor ama kendi geliyor sağ olsun. Allah razı olsun. Nasılsın Hüseyin abi, iyi misin?
Sizler nasılsınız?
Çok şükür Allah'a. Hamdü senalar olsun Hüseyin abi.
Allah iyilik versin.
Bu Mustafa Gülüm abim var ya, bu abim.
Evet.
Şimdiye kadar
Neden cemaat?
Nasıl?
ulan orayı kes. Arada bir hoplama yapıyor, sazı kafasına yiyecek, haberi yok şimdi. Beni coşuracak.
Mustafa Gülüm
Az dur abi. Orayı kesersin.
Abi sor, nasıl bilirsin?
Bir yazdığının şairliği olduğunu biliyor muydunuz veya nasıl tanıyordunuz?
Daha önce yoktu böyle bir şeysi.
Evet.
Sonradan çıktı.
Sonradan mı yazmaya başladı? Ama hep görüyorum ben şiirlerinde.
E, ilk iki bin bir yılında Oyder diye dernek kurduk.
Evet.
Ondan sonra başladı bu işlere.
Şimdi dernekten mi acaba bir feyiz aldı yoksa bilemiyorum.
E, hani bilmiyorum neden, nasıl
Mustafa abi nasıl olur?
E, boş zamanı değerlendir. Biraz önce söyledim ya, e, ben boş otururken yorulurum. Bir de yola yavaş yürürken otururum diyor.
Mustafa abi bir şey sorabilir miyim? Bade içtin mi?
Yok.
İçmediniz değil mi? Ben de içmedim, bilmiyorum. Yani buradan.
Yok. Bade biliyorum ne olduğunu, içmedim. Hak aşıkları içer. Ben içmedim. Ya istediğim an yazabilirim.
Evet. Yani bu bade illa bir sıvı mey falan anlamında değildir.
Yok öyle bir şey yok. Anladım. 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 Onu hak aşıkları içer.
Bade.
Biliyorum onun ne olduğunu da içmedim. Yok.
Dernek kurulduktan sonra Mustafa abimle daha çok kaleme alın aldım.
Mustafa Gülüm kalemi eline aldı. Evet.
Ama ben şiirlerinde okuyorum, hep oymaderelere çatıyor diyorlar nedense. Niye?
Yok, seviyor bunu.
Sevdiğinden mi? Kasap sevdiği postu yer. <laughs> Peki.
Çok, çok seviyor o köyümüzün iyi bir arkadaşımız.
Teşekkür ederim Hüseyin abi. Hı hı.
E, faydalı bir kişi yani herkese.
Gerçekten evet.
Evet.
Şimdi bazen çarşıda denk geliyor.
Evet.
Şu dört yoldan meydana kadar yani arkasından yetişemiyorum. Gerçi de ben.
Mümkün değil.
Yani bizim motor onunki gibi güçlü değil.
Yani yola sert gider.
Fakat bakıyorum yani arkasından. Bir elli metre içerisinde belki yirmi kişi çeviriyor.
Evet.
yirmi kişi çeviriyor yani öyle diyebilirim.
Öyle, o işleri sever.
Mübalağa olmasın gerçekten.
Herkes sever yani.
Evet.
Sevilir. Sevilen bir kişi.
Allah razı olsun.
Ee,
Hocam bu arada
Allah razı olsun.
bizim çocukluk arkadaşımız. Beraber büyüdük. Sivas'a geldik yine beraber.
Ne güzel.
Beraber.
Allah ayırmasın efendim. Ağzınızın tadını bozmasın.
Amin. Amin. Teşekkür ederim.
Hocam ben şöyle özet olarak söyleyeyim. E, çaycı arkadaşımızın e, çay e, hanesi var biliyorsunuz.
Evet.
Zaman bulup da bir çay içmeye zamanım yok. Varıyorum bir işini şöyle Hüseyin Efendi şöyle diyorum. Hemen fızıttırıyorum. Çekip gidiyorum. Zaman kalmıyor.
Vızıt duruyor. Bu Sivas Sivas halkı arasında konuşulan bu Sivas'a özgü bir çabuk giden, hızlı giden anlamda.
Başka çaresi yok. Çabuk giden anlamına.
Yani oradan kaçan anlamında kullanılan bir kelime.
Güzel.
Hemen vızıt ediyorum oradan demesi.
İyi tarif ediyor değil mi usta?
Gerçekten
Ne yapayım?
Evet.
yani bunlar çok önemli
Açık.
Doğru söylüyor.
şeyler Nihat abi, anlatmam lazım.
Bütün hemşehriler tanıyor.
Yerel güzel sözcükler.
Tabii yerel sözler yani bunlar.
Evet. Evet.
Hellam ki Mustafa abi bir gün Hüseyin abinin oraya çay içmeye gidecek.
Bu da yereldi.
İnşallah.
Gel, gel. <laughs>
Ama siz de nemarekleyip çayı vermemezlik etmeyin sakın.
Bu da Sivas hasbi.
Yok, gelecek tabii.
Değil mi Hüseyin abi? Tamam Hüseyin abi. Evet efendim, Hüseyin abiye teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür.
İsmail amcam da böyle yaslanmış duvara, öyle dertli, gamlı duruyor ki. <laughs> İsmail amca siz ne söylersiniz Mustafa abim hakkında?
Ben Mustafa'yı Beşik'ten, Kundak'tan bugüne kadar benim kadar Mustafa'yı tanıyan veyahut da Mustafa'yı beni Mustafa kadar tanıyan hayatta hiç kimse yoktur.
Tanıyorsunuz. Evet, doğru.
Kundak halimiz hariç bugüne kadar olan şeyleri ben çok iyi biliyorum.
Evet.
İyi, güzel, sevecen, dürüst, herkese yardım etmeyi seven, yirmi dört saatte yirmi beş saat başkaları için çalışan.
Evet. Evet. Çalışın.
Buna, buna iyi dikkat edin. yirmi dört saatte yirmi beş saati başkaları için çalışan, kendini düşünmeyen, kendi çevre ailesini ikinci plana bırakıp başkaları için, başkalarına yardım eden, başkalarına iyilik etmek isteyen, yani sözün tabiri adam gibi adam.
Beş saat çalışın. Evet. Bırakın. Evet, Allah razı olsun.
Çünkü onun e, duygusal yönlerinde gayet iyi biliyorum. Diğer yönlerinde gayet iyi biliyorum. Çünkü benim kendisini bildiğim kadar kendisinin kendisini bilmesine imkan yok.
Hı.
Çünkü biz yani kundaktan bugüne kadar hiçbir gizlimiz, hiçbir saklımız olmaz. Ama yirmi dört saat yetmiyor. Kendisine yirmi beş saat yetmiyor. Ona göre tabii bunu Cenab-ı Allah'ın bir vergisi yani.
Bu aşkı da Mevla veriyor. Değil mi İsmail amca? Tabii. Elbette yani insan durup dururken çalışır.
Vergisi. Çünkü herkes, herkes o gücü yetiştiremez. Siz biraz önce dediniz ki elli metrede yirmi beş kişi, yirmi kişi, yirmi beş kişi.
Evet. Evet.
Bir de telefondaki acaba kaç kişi var arayan?
Çeviriyor, evet. O doğru, doğru. Ben onu bilmiyorum, evet.
Evi arayan kaç kişi var? Onu bilmek lazım. Çünkü herkesin ihtiyacı, bütün düşkünlere, yardıma ihtiyacı olanlara elinden geldiği kadar yardım etmeye
Allah razı olsun.
e, koşar. Yani benim bildiğim yani e, milyonda bir Şu andaki günümüzün insanların içerisinde milyonda bir olarak ben görüyorum.
Müslümanın Allah razı olsun.
Ve ona da ulaşabilmemiz de mümkün değil. Ben her şeyimi, çünkü bizim aramızda e, olan yakın ilgi tahmin ediyorum ki hiçbir kimsenin arasında tahmin etmiyorum.
Evet.
Olsun. Biz o kadar yakınız, o kadar duygusal.
Doğru.
Biz e, arkadaşlığımızın dışında da biz başka şeylerle haşır neşir olduğumuz için biz dostun da ötesinde biz.
Siz iki dostsunuz anladığım kadarıyla. Evet. Allah razı olsun İsmail amca.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Peki bir şey sorsam bu arada çok samimi arkadaşsınız.
Evet.
Hiç beraber ceviz çaldınız mı?
Ceviz <laughs> tabii.
O zaman İsmail Bey müsaade eder misin? Ben şimdi e, hırsızlık, yiğitlik Kürt meselesi var. Ben biraz çıkayım. Şimdi bir gün önceden köydeyiz. on bir yaşına kadar köyde kaldık ikimiz de. Bir gün önceden keşif yaptım. Ben biraz daha uyanık geçiniyorum.
Hı hı.
Anlatacağım, ayıp olmaz değil mi?
Yok canım, niye?
Ee, armudu tespit ettim. İsmail'e dedim ki ben senden biraz uyanığım. Senin armuda çık gece ama. Çıkacaksın, ben gözcülük yapacağım. Çıktı şimdi, dedim ki İsmail tadına bak öyle al. Ya, Hamsa niye topluyorsun yazık. Daha Mustafa bu elma gel. Ne elması lan? Ben sana armuda çıkarttım. Bir daha bak. Vallahi elma. İn lan aşağı. İndi. Ertesi gün şöyle gözüne bir keşif yaptım. Gerçekten ben İsmail Bey'i armuda çıkarttım ama elma zıhımın dalları armudun arasına gitmiş. Kaç kilometre hizasında. Anladım ki İsmail Bey haklı. Meclis konuşmandan
Ya, hırsızlıktan aşılmışken arkadaşlar bir kişinin tahmin ediyorum Hüseyin Yılmaz da var.
Buyur.
Birkaç kişiyiz.
Evet.
Bir armuda gittik. Armudun, armuda çıktık. Armut o kadar güzel ki yiyoruz. Fakat armudun sahibi armudun dibine geldi. Şimdi birini elimizi e, armut attığımız zaman bir, bir tanesini elimize geliyor, diğerleri düşüyor.
He.
E, adam diyor ki ya kışın diyor, kuşlar da demek ki diyor, kış e, pardon gece de yiyorlar diyor, armutları diyor. Halbuki biz üç dört kişi armudun başındayız, adam altında. <laughs> Ama helalla haramın olmadığını bildi, bildiğimiz zamanlar onlar. Yani bilmiyordu.
Şimdi
Şimdi, yani bilmiyorum, şimdiki çocuklar bizim yaptığımızın hiçbir tanesini yapmaz yani.
Çocukluğun güzel yönleri
şimdi bir de o
Çocukluğun.
bunlar ya.
çocukluğun yani o evrenin yaşamış olduğumuz güzel yanları.
Evet. Tabii.
Bir de komşu gidip de bahçesinden eriği yolduğunuz zaman niye yedi yoluyorsun demiyordu.
Güzel yanları yoksa.
Şimdi
Tabii.
Boluydu herkes.
birinin bahçesine uzandığınız zaman hemen tüfek çekiyor İsmail amca. Allah korusun.
Ama bir de şu var. Ama bugünkü nesil onu biliyor.
Yani helal haram açısından biliyor.
Koparamayacağını da biliyor yani. Tabii.
Tabii elbette.
Biliyor.
Elbette.
Ee, Kozlu Hamal Köyü var.
Derenin kenarında çok güzel. Fahri Bey bilirler. Bahçeye giriyoruz. Bir genç sekiz on yaşında bir çocuk geldi. Dedi ki amca dedi çayırı çiğnemeyeceksiniz. Meyvelerden istediğiniz kadar yiyeceksiniz. Oğlum benim garibime gitti. Çünkü aşağı yukarı ben e, çok yer gezdiğim için çayırı niye çiğneme, çiğnemeyelim? Meyveleri, meyveler o kadar sarkmış ki bahçeden derenin kenarına geçerken işte biz gayri ihtiyari şeye meyveler uzandık.
Uzandınız.
Önümde eşim var. Eşim ilk önce uzandı. Ee, benim oğlum var. Hakan Ankara'da şimdi.
Allah bağışlasın.
Hemen annesini tuttu bilenden. Anne yapma. Bıraktırdı. Ve derenin kenarına gittik. Tabii karı koca geldiler. Bize orada meyve getirdiler. Dediler ki burada akşama kadar kalacaksınız. Fakat buradan ne kadar götür, götüreceksiniz, götüre, götürebileceksiniz. Dedik niye? Biz dediler, bizden büyükler de buradan herkesin kim gelip geçiyorsa yemesi için helal ettik.
Kısmetini alsın. Evet.
Evet. Şimdi bir de o şekilde var. Yani e, biz koruyor, koruyoruz ama korurken de oradan geçenlerin de hakkı var. Onu da bilmeliyiz.
Evet, şimdi o e, kısmet olayında geçerken alan kişiler rahmetli de olsa o insanlara ulaşırmış.
Evet. Evet. Evet.
Yani İsmail amca o kısmetini aldı gitti diye.
Tabii. Çekimden sonra ben size bir olay anlatacağım. Tabii bu çok önemli buluyorum ben. Bu meyvecilik olayını, o vatandaşların başından geçen olayları gerçekten yani o ancak takdir ilahinin, yaratanın bir e, ikazı insanlara, onu işte anlayabilmek önemli olan.
Evet, lütfu, lütfu.
Tabii bunu kaçımız anlarız, onu da o da ayrı bir konu.
İşimize gelirse anlarız, işimize gelmezse anlamayız İsmail amca. Şimdi öyle devirdeyiz.
Evet.
Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Sağ ol İsmail amca.
İsmail Bey, ben bir katkı miyim?
Cümlemizden çok çok teşekkür ediyorum.
Mustafa abim konuşacak, bir katkıda bulunayım diyor. Buyur Mustafa abi.
Şimdi değerli arkadaşlar, İsmail Bey bizi layıkından herhalde daha fazla anlattı ama gerçekten ben yoğun olduğumu söylemedim. Telefon meselesini falan söyledim İsmail Bey. Birazcık da abes olacak ama anlatmakta yarar var. Bir gün eve girdim, bizim hatun kıpkırmızı olmuş. Ya dedi, bıktım bu senin gelen telefonlarından, bıktım bu senin kapına gelenlerden. Ama kıpkırmızı olmuş. Dedim ki hatun gerçekten ben de farkındayım. Vallahi billahi çok eziliyorum dedi. Tabi eziliyorum dedi, yalan mı söylüyorum dedi. O anda jeton düştü. Her zaman düşmezdi. Dedim ki hatun bir çaresi var onun dedim. Söyle dedi. Hani denize düşen yolsuna sarılır ya.
Sert sert. Evet.
yirmi beş otuz yaşlarında bir yardımcı getirsem nasıl olur dedim. <laughs> İstemiyorum dedi. Şimdilik idare ediyorum dedi. <laughs> Öyle bir anımız oldu yani.
Ondan sonra evet. <laughs> Evet. Teşekkür ediyoruz.